Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kordon ipten supla yapımını göstereceğim. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. İnce keçe, kordon ip, makas, metre, sıcak silikon ve süslemek istediğimiz aksesuarlar. Önce ince keçemizi daire şeklinde kesiyoruz. Ben 36 santim kesmeyi tercih ettim. Eğer supla yapacaksanız 35-36 santim ideal ölçüdür. Ardından metre ile dairemin ortasını buluyorum. Her iki taraftan da dairemi ölçerek ortasını işaretliyorum. Ardından işaretlediğim yere silikonumu sıkıyorum ve ipimi yapıştırıyorum. Ardından yapıştırdığım ipin hemen yanına tekrar silikon sıkıyorum ve daire olacak şekilde ipimi yapıştırıyorum. İlk başta biraz dikkat etmemiz gerekiyor. İlk başı ne kadar düzgün yaparsak sonları da daha düzgün olacaktır. Elimizden geldiğince ipi birbirine daha sıkı yapıştırmaya dikkat edelim. Silikonu her zaman yapıştırdığımız ipin dibine sıkıyoruz. Ve bu şekilde daire olacak şekilde silikonumuzu sıkıp ipimizi yapıştırıyoruz. Keçede hafif katlanmalar olabilir. Bunlar silikonun sıcaklığından olacaktır. İlerleyen zamanlarda düzeliyor. Dediğim gibi ilk başına kadar düzgün giderseniz ilerisi de o kadar düzgün olur. Elinizden geldiğince sıkı yapıştırmaya dikkat edin.
Üst taraflarda silikon taşabilir. Bunları silikon sıcakken elinizle ovalayarak çıkarabilirsiniz. En sonunda açılmaması için biraz daha fazla silikon sıkıp elinize daha fazla bastırarak açılmasını önleyebilirsiniz. Bu şekilde daha sağlam ve uzun ömürlü olur. Benim keçemde ölçüden hatalı veya ipten hatalı, kenarlarında biraz fazla kaldı. Ben bunları makas yardımıyla kestim. Siz de isterseniz kesebilirsiniz. Ardından bitirdiğimiz yerde ipi kestiğimizde öncelikle ipin ucuna silikon sıkıyoruz. Ardından keçeye yapıştırıyoruz. Şimdi de süslemek istediğiniz aksesuarları istediğiniz şekilde yerleştiriyorsunuz. Ardından silikon tabancasıyla yapıştırıyorsunuz. Ben şakayık ve yapraklar kullanmak istedim. Öncelikle yapraklarımı yapıştırdım. Süslemek istediğiniz aksesuarları bitirdiğiniz kısımda yaparsanız oradaki kötü görüntüyü hem kapatmış hem de daha hoş bir görüntü sağlamış olursunuz. Ben bu şekilde yaptım. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.